bin dokuz yüz seksen bir yılında Zincirlikuyu Askeri Cezaevinde yapılan ağır işkenceler sonucunda şehit edilen Cumali Şimşek kardeşimizin mezarını otuz dokuz sene sonra Kayseri ili Yahyalı ilçesi Kuzuoluk köyünde bulduk. Yıllardır araştırmamız sonucunda mezarın nerede olduğu bulunamamıştı. Adana'da arandı, değişik yerlerde arandı, bulunamamıştı ama çok şükür Kuzuoluk köyünde bulduk. Kayseri Taş Medreseli arkadaşlarımız başkanlığımız önderliğinde bu mutlu güne kavuştuk. Cumali'nin amcasının mezarı, diğer akrabalarının mezarı, Şimşek soyadını taşıyanların mezarları hep burada. Köylülerin mezarları. Tabi mezar kaybolmaya yüz tutmuş, sağ olsun köylüler, eski muhtar, Yahyalı M H P ilçe başkanlığı çabaları, katkılarıyla çok şükür mezarını bulduk.
Allah yaptırmayı da nasip etsin.
Dualarımızı okuduk. Yattığı yer nur olsun, cennet mekan olsun. Bugünlerimize şükür olsun, bir şehidimizin daha mezarını ulaşmış olduk.
Kalem var mı sende kalem? Ne istiyorsun sen benden? Tamam, gideceğiz.
İnşallah bu mezarı yaptıracağız.
Bir tane kalem olsaydı şuraya bir adını yazacaktık başkan.
İsmiyle burada yaşatacağız.
Gel şöyle yakınımıza. Gel başkanım, şöyle bir bir de resim alalım, teyit edelim bunu.
Mustafa Karatoprak, Şeyhmus Ceyhan,
Başkanım, kabri olarak artık burayı tescil ettik.
ben Burhan Ulucan
Eğer mezar yapılacaksa da sembolik olarak da olsa, gerçek olarak da olsa mezarı buraya olarak yapılacak.
geldik. Mezarımız burası.
Çünkü amcası burada yatıyor.